Nerede mazlum varsa yardımında olmak vazifemiz. Nerede zorda olan varsa yardımında olmak vazifemiz. Peygamberimiz nasıl bir yol tuttuysa, Hazreti Ebubekir Sıddık nasıl tuttuysa, Hazreti Ali radıyallahu anh nasıl tuttuysa öyle bir yolun yolcusuyuz. Gün gelir zikir yaparız, gün gelir kılıç kuşanırız. Gün gelir iki kişinin arasını yaparız, gün gelir zalimleri titretiriz. Böyle. Sadece asıl mevzu şu: davamız Allah'ın dinine çalışmak. Korkusuzluğumuz oradan geliyor. Niyetimiz halis eyledi, Mevlamız ikram eyledi. Halis niyeti bu olan Allah'tır yardımcısı, ayaklarını ondan sabit basıyor işte. Onun için titremiyor ayakları Şeyhimiz Hazretleri'nin. Onun için umurunda değil yani. Bakıyoruz şimdi ne var insanlarımızda? Bugün para biraz aşağı düştü. Bir de stokçular ortalığı karıştırdı. Sıkıntılı bir dönem mi? Evet, sıkıntılı dönem. Ne yaptılar? Ağlamaya başladı insanlar. Neden? İşte ekmek sırasına tekrar girdiler diye. Yok yağ sırasına göre girdiler diye ağlamaya başladı insanlar. Sen Müslüman değil misin? Müslümanım. Soruyorum sana, dinin emirleri çiğnendi diye kaç kere ağladın? Baştan başörtüler çıkınca, kızlar mini etek giyince, yok taytlar maytlar giyince, ki bu tayt kapalı bir elbise zannediyorlar, çıplaktan daha beterdir. Kızıyla kadınıyla kim giyiyorsa yani Allah indinde. Hele hele şu son zamanda tamamen beter. Bunlar çıktı, bunlarla gezildi, bunlarla mahvedildi. Bir kere ağladın mı Allah için? Ekmek sırasına girdi diye ağlıyor insanımız. Yani her şey demek ki mide üzerine kuruldu. Mideme yemek az girecek diye ağlayalım. Cebime para az girecek diye ağlayalım. İslam dinini yaksınlar, yıksınlar, umursamayalım. Böyle bir Müslümanlık yaşarsak bunlar çok iyi günlerimiz. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala benim kitabımı uygularsanız o zaman bol bol rızıka erersiniz diyor. Benim ayetlerimi. Siz keyfinize göre yaşarsanız İslam'ın kuralları elden gidiyor. Ne haya kalmış, ne utanma kalmış. Delice işler yapılıyor. Bunlara kimsenin sesi çıkmaz. Para düştü diye ağlayanlar, yok işte sıraya girdi diye ağlayanlar.
Acayip bir hal aldı insanımız yani. Rezzak'ı unuttuk mu? Unuttuk tabii. Rızkı veren Allah'tır, unuttuk mu? Unuttuk tabii. Niye ağlıyor? Neden ağlıyor? Çünkü Allah'la arası değil. Rezzak-ı Kerim'le aramız iyi değil. Onun için yerdeki sıkıntılarda ağlamaya başlıyoruz. Eli açıp da ondan isteriz de bize gönderir düşüncesi yok çünkü kalpte. Çünkü ona yakınlığı sağlam yapmadık. Onun dininde sağlam yürümedik. Onun için bu sıkıntılar yani.